Gölde saklanan. Yusuf, yıllardır görmediği dedesinden kalan dağ evine kafa dinlemek için gitmişti. Ev, ıssız bir gölün kenarındaydı ve ormanın içindeydi. İlk gece gölün karşısından gelen garip fısıltılar duymaya başladı. Başta rüzgar sandı ama sesler hep aynıydı. Bizi çağırdın. İkinci gece gölün kıyısına indi. Tam suya bakarken suyun içinde kendi yansımasının yanında başka bir yansıma gördü. Gözleri bembeyaz, silüeti simsiyah bir varlık ona bakıyordu. Ardına döndüğünde kimse yoktu. Evde eski bir sandık buldu. İçinden Osmanlıca yazılmış bir muska çıktı. Üzerinde şu yazıyordu: Cinler alemiyle sınır burada başlar. O gece evin camları kendi kendine açılıp kapanmaya başladı. Gölgeler duvarlarda dans ediyordu. Yusuf bir daha sabahı göremedi. Jandarma sadece onun göle düşmüş cesedini buldu. Ama gölün fotoğrafına bakan herkes hala onun arkasındaki siyah silüeti görmeye devam